Evet arkadaşlar, yine birlikteyiz. Şimdi devam ediyoruz. Ee, şöyle ben sarı ve şey sarı, pembe, siyah yaptım. Siz istediğiniz renkleri yapabilirsiniz. Ben yani sevdiğim, yani güzel uydurduğum renkleri yapıyorum. Siz de uydurup güzel renkler yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben yani güzel yapmaya çalışıyorum ve hepsi de güzel oluyor. Şimdi devam edeceğim. Başlıyorum. Siyah ben koyudan açığa doğru yaptım. Şey e, nasıl desem, koyudan açığa doğru yaptım. Yani siyah, pembe, sarı diye. Öyle yaptım arkadaşlar. Şimdi birazcık kısa bir süre sonra geri geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Şimdi ben siyah yapmıştım. En altta siyah vardı. Onu ben yaptım. Şimdi de tekrar siyah takıyorum. Şimdi pembeyi takacağım. Şimdi hemen pembeyi şöyle yapıyorum. Şimdi de pembeyi takacağım arkadaşlar. Hemen takacağım. Şimdi pembeyi aldım. Pembeyi takacağım. Pembeyi takıyorum arkadaşlar. Sonra da fosforlu sarıyı takacağım. Bende fosforlu sarı var. Sonra bu mavi var. Bakın. Böyle çok değişik renkler var bende. Ama benimki yani bir kutu dolusu var arkadaşlar. O yüzden yani ben çok seviyorum o renkleri. Yani e, ben devam ediyoruz. Şimdi sarı yapacağız. Şimdi sarı yaptık. Sarı yaptık. Şimdi sarı takacağız arkadaşlar. Ama ben yani böyle fosfor sarı seviyorum. Böyle e, sarımsı, turuncumsu gibi bir renk seviyorum arkadaşlar ben. O yüzden öyle şeyler seviyorum. Şimdi devam edeceğiz. Devam ediyoruz. Şimdi tekrar siyah bir renk takacağım. Şimdi hemen siyahı şöyle yaptım. Şimdi bir tane daha siyah takacağım. Siyahım benim. Bir sürü siyahım var benim. Arkadaşlar yani benim renklerim bir sürü var. Ama bizim kantinimizde arkadaşlar böyle şöyle bakın. Böyle bir böyle satılıyor arkadaşlar ve bir tane de bunun aparatı var arkadaşlar. Göstermiştim önceki videoda. Ee, ama ben böyle aparatları çok seviyorum arkadaşlar ve böyle seni sakinleştiriyor, anladın mı? Şöyle e, nasıl desem, stresini alıyor, atıyor, anladın mı? Şöyle Ben çok seviyorum. Stres, stres atabilirsin yani sen bununla. Bununla atabilirsin. Ha bu arada unutmadan söyleyeyim. Sakın ama sakın beş altı yaş çocuklar bunu kullanmasın. Veya dört üç yaşındaki iki bir falan yaşındaki çocuklara vermesin. beş altı yaşındaki çocuklar. beş altı yaşındaki çocuklar kullanabilir ama dört beş dört üç yaşlarındaki bebekler kullanamaz arkadaşlar. Çünkü onların ağzına alıp boğazına kaçma ihtimali çok fazla. O yüzden almasınlar onlar. Şimdi devam ediyorum. Pembe takacağım. Şimdi pembe takıyorum. Evet. Tamam. Şimdi evet arkadaşlar. Bakın şöyle tatlış bir görünümü oldu. Ben böyle bileklikleri takmayı çok seviyorum. Arkadaşlar bu arada önceki videoda yaptığımızda böyle oldu. Çok şirin değil mi? Yani böyle var. Sonra böyle var. Sonra böyle var. Çok güzel renkler var. Şimdi sarı takacağız. Arkadaşlar sarı takacağız. Sarı takacağız şimdi de. Sarıyı taktık. Şimdi siyahı geçireceğiz. Arkadaşlar şimdi siyahı da şuradan geçirdik. Evet arkadaşlar siyahı geçirdik. Ha, bu arada eğer link atmadıysanız videolarıma beğenin, abone olun ve şuradaki zile basmayı unutmayın. Eğer zile basarsanız ben benim paylaşımlarımdan istediğinizde haber alabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada bekliyorum, hemen yapın. Tamam. Abone olmayanlar varsa abone de olsun. Ee, yani eğer abone olursanız sizi çok sevinirim. Arkadaşlar. Abone olmanızı çok iste, isterim. Ve arkadaşlar işte sonra işte tamam. Şimdi devam ediyoruz işte. Devam ettik. Ediyoruz. Şimdi sarıyı tekrar takacağım. Şimdi sarı tekrar yapacağım. Arkadaşlar bakın yaptığım bileklik buna çok benzemedi mi arkadaşlar? Evet. Galiba galiba arkadaşımla ikiz olacağım. Ben arkadaşıma yapmıştım onu. Kendime de bir tane yapıyorum. Unutmuşum yaptığımı bu rengi. Neyse olsun. Arkadaşımla ben de ikiz gezerim.
Evet işte arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi siyah yapacağız. Siyah e, e, bakın siyah aldık, tamam mı? Şuradan şöyle geçirdik. Bakın. Bakın böyle hop. Ama yani böyle yamuk duruyorsa şöyle alttan çekin, o yamukluğu gider. Şimdi siyah alıyoruz. Siyah takacağız. Şöyle. Birazdan da pembe takacağız arkadaşlar. Şimdi pembemi geçirdim. Şimdi pembe takacağız arkadaşlar. Pembeyi ben yani koyu, açık, ne renk varsa takıyorum. Her pembeleri takıyorum ben. Bakın böyle oluyor. Ben arkadaşıma da böyle yaptım. Arkadaşımla ikiz gezerim ama yani diğer arkadaşıma böyle yaptım. Çünkü arkadaşlarımki benzemesin diye. Ama o arkadaşımla benimki çok fazla benzedi. Sadece onunki turuncumsu bir sarı ama benimki sadece fosforlu sarı. Ama yine de çok benziyor arkadaşlar. Ee, ha bu arada bu lastikleri ben çok seviyorum. Biz bu lastikleri çok seviyoruz. Saçımızı kolay yapabiliyoruz. Örebiliyoruz mesela. Okula öre, örerek gidebiliyoruz. <laughs> Biz böyle bir kutu aldık. Ee, lastik tokayı. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi sarı takacağım. Sarı yapmıştım. Sarı takıyorum. Şimdi siyah takacağız. Evet. Şimdi şöyle yamuk durdu biraz. <laughs> Şimdi siyah takacağız arkadaşlar. Siyahı taktık. Tamam, siyahı takıyoruz. <laughs> Biraz uzun sürüyor. Çünkü şöyle yapıyorsun. Bir de iki, bir de sekiz, sekiz yapıyorsun. Şöyle pembeyi alıyorsun. Hop. Bakın arkadaşlar. Bakın böyle tatlış bir şey oldu. Böyle yüzük de yapabilirsiniz. Bakın. Böyle. Ama parmağınıza çok küçük olur. Böyle bir yüzük. Devam ediyoruz. Ee, iki, üç buçuk falan olabilir. Ben yani çok fazla lastik kullandığımı sanmıyorum. Arkadaşlarımın bilekleri aynı neredeyse arkadaşlar. Hepsinin bileği. Evet. Bu arada kaçıncı sınıfta olduklarını söylesinler. Ben birinci sınıftayım. Kaçıncı sınıfta olduklarını yoruma yazın, tamam mı? Evet. Siyah takacağız şimdi. Siyah alıyoruz.
Siyahı da aldık. Taktık. Şimdi pembe takacağız. Hop, tamam. Pembeyi takıyoruz. Takacağız. Şimdi pembe aldık. Pembeyi aldık arkadaşlar. Takacağız şimdi pembeyi. Hop. Tamam. Taktım arkadaşlar pembeyi. Şimdi sarıyı geçireyim. Sarı takacağım şimdi birazdan da. Tamam, şimdi sarı takıyorum arkadaşlar. Evet. Tamam. Kısa bir aradan sonra geri geleceğim arkadaşlar. Beni bekleyin.